Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Valve Hammer Editor ayarlarını yapmayı anlatacağım. İlk önce kurulum yaptıktan sonra masa üstünde çıkan Valve Hammer Editor exe'sine tıklıyoruz. Ben Windows İngilizce kullanıyorum. Her neyse, bu şekilde bu uyarı kutucuğu çıkacak. Hayır diyoruz ve bizi ayarlara yönlendiriyor. Game Configurations kısmından Configuration'a Edit diyoruz. Add diyoruz ve buraya bir şey yazıyoruz. Burası pek önemli değil. Ve close diyoruz. Game Data Files add diyoruz. Masa üstüne çıkarttığımız zip dosyasının içindeki komple araçları kısmından Docs'tan ve FGD'nin içinde bulunan şu dosyayı açıyoruz. Default Point Entity Class kısmından Info Player Start yapıyoruz. Default Solid Entity Class'tan da Func Wall yapıyoruz. Game Executable kısmında arkadaşlar Browse diyorum. Counter'ın kurulu olduğu yerden C-Strike klasörünü seçiyoruz. Mod Directory kısmından platformu seçiyoruz arkadaşlar. Valve'nin içinde bulunan. Game Directory kısmından da Counter'ın içindeki Valve dosyasını seçiyoruz. RMF Directory arkadaşlar, bu bizim kaydettiğimiz, oluşturduğumuz mapları nereye kaydetmesini istediğini soruyor. <clears throat> Ben D'ye kaydetsin diyorum. Ya da Counter Strike Maps klasörüne kaydetsin. En sağlıklı yer. Build Programs'a tıklıyoruz. Game Executable'dan Half-Life.exe seçiyoruz. CSG Executable'dan masa üstüne çıkarttığımız dosyalardan komple araçlarında bulunan hl.csg'yi alıyoruz. BSP'den BSP'yi, Vis'den Vis ve RAT'da RAT. En alttaki kısma da arkadaşlar Counter klasörünün içindeki C-Strike klasörünün Maps klasörünü gösteriyoruz. Apply diyoruz ve OK diyoruz. Şimdi tekrar Options diyoruz ve Texture kısmından Add WAD diyorum. WAD bizim kaplamamızdır arkadaşlar. Half-Life, pardon, Counter'ın kurulu olduğu klasörün içindeki C-Strike klasöründen cstrike.wad Counter Strike Office ve ne olabilir? E adı seçiyorum. Ve Apply diyoruz, OK diyoruz. Evet arkadaşlar, ayarlar bu kadardı. Sonraki dersimizde panelleri anlatacağım. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.